Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, kardeşlerim. Güzel bir güne sizlerle birlikte olmak çok güzel. Evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gerçekten sizlerle bir araya gelince mutlu oluyorum. Güzel enerjiyi hissediyorum. Umarım siz de bu güzel enerjiyi alıyorsunuzdur. Size güzel uğurlarım gelecektir. Bekleyin, görün. Her şeyin vakti zamanı vardır. Biliyorsunuz, size tekrar ediyorum. Kahve falının, tarotun olsun, zaman yoktur bunlarda. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Hani bir haftadır, bir aydır, bir yıldır bekleyeceğiz ve göreceğiz. İnanarak dinleyin, inanarak dinlerseniz zamanla güzelliklerin, uğurların, bereketlerin geldiğine göreceksiniz, şahit olacaksınız. Bana ulaşmaya çalışacaksınız inşallah. Evet güzel kardeşlerim, öncelikle ne yaptım? Kahvemi içtim. Bana verilen bu görevle birlikte sizler için buradayım. Güzel niyetlerimizi edeceğiz. Ondan önce ne yapacağız? Abone olup yorum beğeni yapmayı unutmayacağız. Ne kadar kardeşimize, dostumuza ulaşabilirsek o kadar ben de mutlu olurum. Gerçekten sevinirim. Çünkü herkes de hak ediyor güzel enerjileri almaya. Zaten negatif enerjileri de evrene gönderiyoruz. Geldiği gibi giderler. Evet kardeşlerim, güzelce ne abone oluyoruz, yorum beğeni yapıyoruz ve niyetleniyoruz. Ondan önce söyleyeyim, dışarıya doğru kimilerimizin, çoğunuzun dışarı doğru bir yolculuğu var. Evet, kaldırıyorum. Evet, nazar kardeşlerim, nazar. Nazar sizin ailenizin, hanenizin içinde. Ne yapıyoruz? Kendimizi korumaya alıyoruz. Çok kişinin de gözlemi altındayız. Bizleri gözlüyorlar, inceliyorlar ve bakın yıldızlarımız açılmış. Bu nazardan dolayı da artık okumalar yapacağız. Kendimizi okuyacağız. Ay Felak Nas, Ayetel Kürsi'yi okuyacağız. Sirkeli suyla evimizi temizleyeceğiz. Banyo yapacağız. Evet, bakın büyük bir haber alacağız. Bir kartal görüyorum. Güzel bir haber alıp bu haberle birlikte güçleneceğiz. Şurada bir kız çocuğu. Kimilerin hanelerinde kız çocuğu var, kimilerin hanelerine kız çocuğu gelecek. Ve bu kız çocuğu gerçekten çok güçlü bir duruma gelecek. Kimse, her kimse gerçekten güçlü bir duruma gelecek ve sizi de güçlü bir duruma getirecek. Kız çocuğu olan her kimse. Ya da bekliyorlarsa bebek kız çocuğu olacak artık kimlerse. Evet güzel dostlarım, bakın görüyor musunuz?
Bakın zirveye nasıl çıkıyorsunuz, tırmanıyorsunuz. Ben burada diyorsunuz, başarmışsınız, zirveye ramak kalmış arkadaşlar. Kimilerimize yolculuk var, kimilerimize taşınma var. Ailemizle birlikte, sevdiklerimizle birlikte evimizi taşıyacağız. Daha güzel bir yerlere gideceğiz. Bakın aydınlıkların görüyor musunuz? Net yani. Hiç arada bulanıklık, şeylik, grilikler, şeyler yok. Artık bakın gülücükleri görüyorsunuz. Siz ne kadar fark ediyorsanız ufak tefek ve ufak tefek var takıntılar ama onların artık net bir şekilde aydınlığa çıktığını görüyoruz. Büyük bir gerçekten göç de var arkadaşlar. Herkes bir yerlerden bir yerlere gidecek artık, göç edecek. Ev yerleri değişiyor görüyorsunuz. Artık kitleler yani öyle bir değişim olacak ki herkes değişmeyen, değişimsiz kalmayacak yani. Eski yeni fark etmez. Herkes bir yerlere gidecek, bir yerlere göç edecek. Kimisi köyüne, kimisi kasabasına, şehrine ya da farklı şehirlere. Ama bu bize iyi gelecek arkadaşlar. Güzel gelecek. Geleceğe artık daha rahat bakacağız. Daha umutlu bakacağız. Görüyorsunuz eskiler hani geriye baktığımızda o bulanıklık yok artık. Görüyor musunuz? Aydınlıklı, net. Net güzel şeylerin olduğunu görüyoruz. Ve şurada iki kişinin birbirine destek olmasını, kavuşmasını ve ortaklıklar var arkadaşlar. Çoğumuz tek başımıza değil artık ortaklıkla eşimiz olabilir, kardeşimiz olabilir, sevdiğimiz bir arkadaşımız olabilir. Artık bir şeyleri el ele vereceğiz, ortaklaşaca bir şeyler yapacağız ve bu bize daha iyi gelecek, bizi daha da güçlendirecek. Hep ileriye gideceğiz. Artık bakın geriye dönüş yok, geriye şey yok. Artık almışız. Gerçekten yani yapılacak bunlar. Bu hamleler yapılacak. Artık çoğu kardeşimiz ayaklanacak. Güzel şeyler, güzel olumlamalar olacak. Taşınmalar ve de bize gerçekten kazançlar getirecek bu yaptığımız gerçekten. Ferahlandırmalar gelecek. İyi olacak, iyi hissettirecek, güzel günler gelecek inşallah. Ne diyoruz? Her zaman umutlu olacağız. Umutsuzluk yok arkadaşlar. Bakın çoğu kişi, çoğu kardeşimiz siz görüyor musunuz? Zirvedesiniz. En zirveye çıkacaksınız. Artık bakın çok kişi görüyorsunuz ya, bakın herkes malını, mülkünü, artık her şeyini alacak, bir yerlere kendini güvenli olduğu hissettiği yerlere gidecek, göçecekler.
Ve gerçekten bu da sizi, sevdiklerinizi, ailenizi, çevrenizi, dostunuzu çok güçlü bir duruma getirecek. Huzurlu olacaksınız. Bakın görüyor musunuz nasıl gülücükle artık gülerek bakacaksınız, huzurla bakacaksınız. Zaten aydınlık, artık güzel aydınlıklar bizi ve toplumumuzu, bütün evreni saracaktır inşallah. Gelsin inşallah. Artık daha bilinçli olacağız arkadaşlar. Gerçekten insanlar artık daha da uyanacak. Daha da bir bilinçli dönem olacak. Yani kimse eskisi gibi olmayacak. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Artık bütün düzenler değişecek. Yani eskiyle ilgili artık her şeyi insanlar istese de istemese de bile isteye sevdikleri için bakın nasıl bile isteye değiştirecek. Değişmek zorunlu olacak yani artık. Yani bunları hep ilk ben söylüyormuşum gibi oluyor ama bunları bak zamanla göreceksiniz arkadaşlarım. Demişti, denilmişti diyeceksiniz ama bu bize çok iyi gelecek. Çok gerçekten o kadar şimdiye kadar umduğunuzdan daha da iyi olduğunu zamanla göreceksiniz. Farkına varacaksınız. Evet ha kardeşlerim, gerçekten şurada da bir Alaaddin lambasını gördüm ben. Yani size bir isteğiniz size karşılanacak, karşılık alınmadan. Gerçekten istediğiniz bir şey neyse, her neyse, kalbinizden, gönlünüzden geçen her neyse, bu size karşılık alınmadan, hiçbir ücret, hiçbir şey ödemeden bu size verilecek. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Her şey, keşke her şey öyle olsa. Evet, şimdi tabağımıza geçelim. Şöyle akıtalım. Biliyorsunuz akan taraf daha hızlı oluyor. Geride kalan birazcık daha şeyle oluyor. Evet zaten geri bakın hanemizin dışına atıyoruz artık. Kötü düşünceleri, hani sıkıntılı günleri hanenin dışına atıyoruz. Artık kendimize, çevremize, ülkemize, bütün evrene odaklanıyoruz arkadaşlar. Ve birlik oluyoruz gerçekten. Artık aileler, aile hani nasıl köylündür, sülalendir hani öyle derler ya, çevrendir. Artık bu eskiye dönüş yaşanacak arkadaşlar. Bak ilk ben söylüyorum gerçekten artık insanlar eski komşuluklara, eski arkadaşlıklara, hani böyle bütünleşmelere tekrar geri dönüş yapacak.
İç içe artık insanlar gerçekten eskiye o kadar özlem duyuyor ki herkes insan çevresi artık arkadaşları, dostları, komşuları, yani öyle artık birlik beraberlik olacak. Mutlu bir güzellikler olacak. Yani diyorum ya, her şey değişecek arkadaşlar. Çok da güzel olacak. Evet, sizi de bekleyen gerçekten güzel bir mal şey de bekliyor. Onunla birlikte. Demek ki bir miras olabilir ya da bir birikim olabilir, bir şeyler olabilir arkadaşlar. Sizin gerçekten de bekliyor bu mal şeyiniz. Çevrenizde de bakın görüyorsunuz. E, insanlar çoğalacak, daha da çoğalacak. Gitgide çok sevileceksiniz. Şurada ben bir adım atım, hani sizle birlikte, çevrenizde herkes birlikte, sadece siz değil. Aileniz, çevreniz, insanlar, herkes, aile, yani herkes artık kimse diyorum ya hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Herkes yeni atılımlar yapacak. Birlik, beraberlik, geçmiş artık çok düşünülmeyecek, ileriye bakılacak. Yani artık ne diyeyim? Bu hani eskiden de her şey komşuluk filan şeylikler, yani eskiye dönüş yaşanacak. Eski komşuların, şurada da bir cami gördüm ben. Kimilerimiz de türbelere gideceğiz. Demek ki orada bir ziyaret bekliyor ya bir evliya sizi bekliyor. Bir dileğinizin gerçekleşmesi için siz bir dilek orada adayacaksınız. Bir dilek dileyeceksiniz. Zaten fincanda da diyorum ya, Alaaddin'in şeyi lambası çıktı. Ve bu size ziyaret çok güzel gelecek. Sizi çok mutlu edecek. Bu cami, türbe olabilir. Bu ve bunun gidin arkadaşlar. Gerçekten sizi huzura getirecek. Sizi bekliyor orası. S harfi, Y harfi olanlar, isminde soy isminde olanlar bir şey yapacaklar. Bir atılıma geçecekler. E, ve duanız şu aralar çok dua ediyorsunuz. Daha da dualarınız artacak ve bu size gerçekten de güç verecek, kuvvet verecek arkadaşlar. Bir de şu aralar siz yani yapmak istediğiniz, yapacağınız şeyleri de çoğunlukla da dışarıya açmıyorsunuz. Kendi içinizde, kendi aile bireylerinizde, bazen de tek başınıza saklıyorsunuz. Yani o kadar bazı şeyleri de içinizde atıyorsunuz. İyi olsun, kötü olsun, hani böyle üzüldüğünüz olsun, kafanıza taktığınız olan şeyleri bile dışarıya söylemiyorsunuz. Ve hep bunu içinizde yaşıyorsunuz.
Bu şey için size çok artılar getirecek. Proje olsun, şey olsun, birikim olsun. Size bayağı artılar getirecek. Kazançlarınız artacak. O yaptığınız gerçekten de iyi bir şey. Ama bazı şeylerimizi de güzelce destek alacağız inşallah. Ne istiyorsak da hani sıkıntılarımızda da şeylerimizde ne yapacağız? Çevremizde onu sevdiğimiz, güvendiğimiz kişilere de söyleyeceğiz. Evet, artık gitgide güçleneceğimizin, bakın şurada aslan belirdi. Aslan selüliyeti belirdi. Yani artık arkadaşlar gerçekten gücümüzde her geçen gün daha da güçleneceğimiz, ferahlanacağımız günler geliyor. Güzellikler geliyor, çevremiz sosyalleşiyor, kalabalıklara gireceğiz. Daha da güzel günler gelecek inşallah. Evet sevgili kardeşlerim, dostlarım, beni dinlediğiniz için, yanımda olduğunuz için, burada olduğunuz için, destekleriniz için teşekkür ediyorum. Ne yapacağız? Beğeni, abone yapmayı unutmayacağız. Bu enerjiler güzelce size aksın, faydalarını görün. Yani burada diyorum ya, her şeyin faydasını görmek istiyorsanız zaten bedava, ücretsiz abone, bu beğeni, yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Başka kardeşlerimiz de dostlarımız da faydalansın. Ne kadar kişiye ulaşabilirsem ben de çok mutlu olacağım. Evet, kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.